Hocam 2022 yılında arama motorlarında en çok arama yapılan neden soruları belli oldu. Bu 5 soru öne çıkıyor. Ben neden sevilmiyorum? Ben neden bu kadar çirkinim? Ben neden doğdum? Ben neden dışlanıyorum? Ben neden eziğim? Bu soruların hepsi psikolojik ve insanın kendi kendine sorguladığı bir sorular. Bu aramalardan biz hangi sonucu çıkarmalıyız?
Tabii bu aramalar toplumun kafasındaki soru işaretlerini gösteriyor. Toplumun kafasındaki neden denildiği zaman bir toplumun, bir grubun genellikle bu grup stresini araştırırken yapılan araştırmalarda neden diye başlayan bir cümle tamamlama testi vardır. Neden diye başlar, sonra birkaç cümle eklenir ve bu şekilde gruptaki stres kişilerin beklentileri anlaşılır. Neleri araştırıyor bu kişiler, neye önem veriyorlar, bunları araştırır ve aynı zamanda bu cümle tamamlama testi olarak da bu tarzdaki testler kullanılıyor psikiyatride, toplum insanların kaygısını tespit etmek için cümle tamamlama testi olarak. Şimdi burada bu nedenin biz endüstriyel psikoloji penceresiyle bakmak istiyorum buna. Bir şirket düşün ya da bir aile psikolojisi penceresiyle bakmak istiyorum. Bir aile düşünün, küçük kurumlardır. Aile küçük kurumlardır. Şimdi bu kurumlarda bireysel stres çoğalırsa grup stresine dönüşüyor. Yani %50'nin üzerine çıkarsa grup stresi şiddetli seviyede deniyor. Yüzde işte 25-50 arasında ise hafif stres var. 25'in altı normaldir. Yani toplumun %25'i böyle, genelde böyleyse normaldir. Bu çerçevede bakıldığımız zaman toplumun ya da bu şey yapanların üzerinde ciddi bir şekilde Google'ı ziyaret edenlerin genel bir toplamını ele alırsak Google'a girme oranı içerisinde girenlerin içerisinde bunu soruyorlar. Girmeyenlere bu sorulmadı gibi kabul etmek gerekir burada. Onun için de alınırsa bu neden sorusuna 2022 yılında bunun cevabının verilmesi bir grup stresi olduğuyla ilgili, sosyal olarak bu olduğuyla ilgili bir ipucu veriyor. Peki grup stresini biz olduğu zaman neleri görüyoruz? Bir şirkette diyelim. Endüstri psikolojisi açısından, çalışma ekonomisi açısından ele aldığımızda neler görüyoruz? Birincisi orada tartışmalar artar. Böyle şiddet olayları artar. İkincisi vizite çıkanlar çoğalır hastalık sebebiyle. Üçüncüsü de İş döngüsü hızlanır. Çalışan iş, işveren, iş gören dengesi böyle durumlarda hızlanır. Yani çok kimse iş yerinden erken ayrılır. Yani belli bir oranın ortalamanın üzerindedir iktisat kuralları içerisinde. Şimdi bu çerçevede bakıldığı zaman grup stresi var. O nedeni araştırılır. Bazı böyle anketler yapılır. Grup stresi ölçülür. Ve bununla ilgili zaten kurumsal iletişimde çalışan, insan kaynaklarında çalışan kişiler böyle durumlarda bunun kök nedenini analiz yapmak için genellikle anketler yaparlar. Biraz önce söylediğim gibi. Ve o anketler sonucuna göre kök nedeni bulurlar. Bunu eğer böyle bir Google'u ziyaret edenler arasında böyle bir oranın çıkması acaba dünyada başka ülkelerde var mı? Bir onunla kıyaslamak gerekiyor. Yani muhakkak Google bununla ilgili bir sunum yaptığına göre, Türkiye'de bununla ilgili bir toplantı yaptığına göre bu bir şeydir. Yani bir sonuçtur. Bu diğer dünyadaki sonuçlarını da sormak gerekiyor orada. Peki şeyde nasıl mesela? Komşu ülkelerimizde nasıl? ABD'de nasıl? Avrupa'da nasıl? Bunları neler en çok neden deyince en çok ne soruluyor? Mesela orada ona bakmak lazım. Why deyince mesela hangi kelime çıkıyor İngilizce'de? Bunu girdiğin zaman. Bunları bilmeden genel değerlendirme yapılmaz ama ben endüstri psikoloji içerisinde ele alırsak, yani Türkiye'yi şey olarak düşünürsek, yani küçük bir Türkiye gibi düşünürsek, bir aileyi, bir şeyi düşünürsek, burada da bizim üzerinde durmamız gereken şey bunun nedenini araştırmak. Fakat ben kendi mesleki gözlemimle bazı şeyler söyleyebilirim. Yani grup stresinde olan genel neler vardır? Bir kere kaygı yüksek demektir birincisi. İkincisi kaygı ve korku yüksek. Yani kaygı ve korku yüksek. İkincisi olarak bir belirsizlik ve gelecek endişesi var demektir. Gelecek endişesi var demektir. Üçüncüsü de orada insanlar kendilerini adaletli davranmaya ve güvenli yaşamaya ve hakkaniyete olan ümitlerin zayıfladığını gösterir. Bir şirkette böyle varsa burası düzelmez diye bir duyguya kapıldıklarını gösterir. Ve oraya giderken insanlar işe giderken böyle bir iş yerine istemeye istemeye giderler. Bir eş diyelim dışarıdan eve gelirken sanki eve değil de mahkemeye geliyor gibi duyguyla gelir. Devamlı yargılanacak, sorgulanacak gibi bir korku vardır, kaygı vardır. Ev güvenli ortam değildir demektir. Böyle durumlarda iş yeri güvenli alan değil, aile güvenli alan değildir diye düşünüyoruz. Bunu tabii çeşitli örneklerle bilgi ve veriye dayanarak çoğaltılabilir. Ama benim şu anda en üzerinde durabileceğim bu grup stresi karşısında şey.
Yani çözüm olarak ne yapılır peki diyelim. Mesela bir iş yerinde böyle bir durum olduğu zaman ne yapılır? Önce durum tespit edilir, kök neden belirlenir ve orada genellikle sebeplerden bu böyle orada korku, şirkette korku kültürü hakimse, yönetici devamlı insanlara böyle azarlayarak yönetiliyorsa, devamlı aşağılayarak yönetiliyorsa, burada insanlar orayla ilgili <clears throat> güven zayıflaması olur, arayışlara girerler. Yani oradan başka arayışlara yönelirler. Ama severek geliyorlarsa orayı, zaten kurumsal sadakat çalışmalarında üç önemli şey vardır. Birincisi kişinin <clears throat> yaptığı işi sevmesi. İkincisi geleceğini güvende hissetmesi. Üçüncüsü aldığı ücret geliyor. Onun için burada böyle bir durumda hemen ekonomiye bağlamak bence burada gerçekçi değil. Sadece ekonomik nedenlerden böyle demek gerçekçi değil. Yani demek ki insan mesela bir hukukun üstünlüğü olan toplumları ayırt ederken bir insan mesela kendini hukuk içinde, hukuk ortamında mesela karakola düştüğü zaman, yani gece evin kapısı çaldığı zaman yahut da mahkemede herhangi bir şekilde işi olduğu zaman kural dışı bir şey yapılmayacağından emin olması kişinin. Bu eminliğin olmadığı yerde de işte adalet olan güven zayıfladığı zaman bu genellikle şirketlerde bunun çok yüksek olması, uzun sürmesi büyük değişimlere sebep oluyor şirketlerde. El değiştirmelere sebep oluyor. Satılıyor şirketler öyle durumlarda. Yönetilmekte zorlanıyor, satılıyor. Hisse kaybı oluyor şirketlerde. Yani ailede de böyle durumda kırılmalar oluyor. Mesela boşanmalar oluyor kronik olduğu zaman. Bunlar bu neden eğer bu durum eğer böyle devam ederse, eğer yaygınlaşırsa gelecekle ilgili büyük değişim de ilgili ipuçları sayılabilir bu.
Peki hocam, arama motorları bu sorulara istenilen cevapları verebilir mi?
Yani arama motorları tabii teknik bir şey bu. Yani arama motorları böyle bu sorulara eğer <clears throat> önceden yazılım değiştirilmediyse biliyorsun arama motorların bir şeyi vardır, bir tanıtım sloganı vardır. Tek rakibimiz uyku derler. Onun için onlar yani insanların ilgisini çekmek, önem ve önceliklerini çekmek için her şeyi yaparlar. Ama böyle bir durumda bir manipülasyon olabilir mi? O da ayrı bir şey tabii. Onu bilemiyoruz. Teknik bir konu.
Evet.
Peki bu aramaları yapan kişilere son olarak ne önerirsiniz?
Tabii yani bu kişileri, aramayı yapan kişilere bir kere ümit duygularını kaybetmesinler. Yani şu anda sebebini nedenle bağlı. Yani neden bu soruyu sordum ben demesi lazım. Yani böyle durumlarda bu soruyu soran neden sevilmiyorum, neden eziyim diyen insanlarda demek ki kendilerine güven zayıf bu insanların. Yani demek ki bu kişiler sabah uyandıkları zaman kötü hissederek uyanıyorlar kendilerini. Yani bunun eğer o anlık sormadılar, şu anda bu soruyu soranlar kendilerini iyi hissediyorsa, bir anlık soruyla sorulmuşsa sorun olmaz. Ama bu ruh hali 15 günden fazla sürerse tedavi gerekir. Bu ruh halinde 15 günden fazla sürerse, yani bir anlık olup geçerse o kadar önemli değil. Bir an insan kendini kötü hisseder, sorar ne yapayım diye. Yani Google şu anda her şey cevap veriyor diye bir şey yapabilir yani. Orada ne cevap verilebilir ve ona bakabilir ama kendini kötü hissederse bu 15 günden fazla, bir de son 3 ayda kendini iyi hissettiği günler mi kötü hissettiği günler mi çok, ona baksın. Eğer iyi hissettiği günler çoksa bu sorun değil. Yani yoluna devam etsin. Yani bir arayış var demektir burada. Yani kendini tanıma, geliştirme fırsatı da olabilir bir insanın. Böyle soruları soran insanlar demek ki kendilerini sorguluyorlar, değişim istiyorlar, gelişmek istiyorlar. Bu iyi fırsatlara da sebep olabilir bu. Bu açıdan da yani bireysel olarak bu soruları soranlara en önemli tavsiyemiz sorgulamaya devam etsinler ama ümitlerini kaybetmesinler böyle durumlar. Bu çözüm bulunur. A planı olmasa B planı, C planı olur, bir çözüm bulurlar.